Barış Bey, bize birazcık bu organizasyonun nasıl planlandığından söz eder misiniz?
Tabii şimdi Enis e, benim çok uzun yıllardır arkadaşım. Enis'le çok organizasyonların içinde bulunduk. Çok güzellik yarışması, çok event yaptık dünyanın her yerinde. Sonra ben Eurotürk'le Kanaltürk olayı gündeme geldikten sonraki Enis de e, Fashion T V'nin başına geçince Türkiye'de yeni bir yapılanmada e, Eurotürk'le nasıl bir kooperasyon yaparız diye düşündük. Bu düşüncenin sonunda böyle bir organizasyon vardı. Fashion T V'nin Merhaba Deme organizasyonuydu. E, kaldı ki e, bütün dünyaca tanınan e, bir televizyon artık Fashion T V. Çünkü dünyanın kabul ettiği bir şey, artık moda vazgeçilmez e, bir şey ve hayatımızın içine birebir girmiş durumda. Ve bu yayın Fashion T V ve Eurotürk'ün logosuyla tam iki yüz elli iki ülkede birden aynı anda yayınlanıyor. Bence bu e, organizasyonun detaylarını nasıl olduğunu Enis'ten dinleyelim. O daha ayrıntılı anlatacak eminim.
Enis Bey, sizden de detayları alabilir miyiz?
En yaygın uluslararası kanallarından bir tanesi, tam iki yüz iki ülkede de izleniyor. Ve Fashion T V partileri dünyada çok önemli eventlerden. Ee, biz de Türkiye'de ilk defa böyle bir parti yapmak istedik. Bunu yapmamızın nedenlerinden bir tanesi de hem Türkiye'nin tanıtımı, çünkü iki yüz iki ülkeye canlı yayınlanacak. Artık Eurotürk'ten altmış ülkeye, bilmiyorum kaç yüz tane ülke ediyor. Ee, hem de yeni bir yapılanma var Fashion T V'de. Ee, el değiştirdi. Bu anlamda bunu dostlarımıza, müşterilerimize böyle bir araya getirip şık bir şekilde, e, anons etmek istedik. Bu anlamda da, e, hem Barış Bey'le olan dostluğumuz, hem daha önceki ortak çalışmalarımızdan birbirimizi tanımamız, kazandığımız tecrübeler. Dedik ortak ne yapabiliriz? E, sonuçta bizim de bir ulusal kanalla işbirliği yapmamız gerekiyor diye düşündük. E, Tuncay abi diyorum ben. <laughs> Sayın Tuncay Özkan'ın da bize büyük desteği oldu bu konuda. Ve bu güzel gece şu anda iki yüz elli belki iki yüz altmış ülkeye canlı yayınlanıyor. İstanbul'un tanıtım klipleri, İstanbul görüntüleri, İstanbul'daki insanların, Türkiye'deki insanların düzeyli eğlence anlayışı şu anda bütün dünyaya yansıyor. Bunu da Eurotürk sayesinde, e, teknik destek olarak yapıyoruz. E, ondan sonra da işte bütün dünyaya bizim tarafımızdan dağıtılıyor. Güzel bir kooperasyon oldu. İnşallah, e, gelecekteki projelerde de beraber, e, çalışacağız. Böyle kardeş kanal gibi.
Aynen, ben şöyle bir şey eklemek istiyorum. Enis çok güzel bir şeye temas etti. Ee, biz iki yüz ülke diyelim de aslında çok fazla, iki yüz elli iki dedim, gerçekten öyle. Çok önemli bir hadise var. İstanbul filmi şu an e, ve bugün günlerden pazar bütün Avrupa ülkelerinde bu organizasyonun arasında bütün dünya ülkelerine gösteriliyor. Türkiye tanıtımına da iki televizyon olarak, Fashion T V ve Eurotürk olarak çok ciddi bir katkıda bulunuyoruz. Çünkü insanlar bu saatte ülkelerinde şu an izliyorlar. Bugün günlerden pazar, hiç kimse dışarıda değil, herkes evinde. Dolayısıyla ülkenin tanıtımına da çok ciddi katkı sağladığımızı düşünüyorum. Ben e, inanıyorum ki bundan sonra da Enis'le ve Fashion ekibiyle çok güzel bir birliktelik yapacağız. Bekleyip göreceğiz.
Ben bir şey eklemek istiyorum. İnşallah yağmur yağmaz. <laughs> Kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Güzel oldu.
I begin to indulge myself in pure delicacies, digesting the semi-sweet dark chocolate activity, dipping in and out of it, stroking more than my consciousness.
İyi akşamlar Erdal Bey. Gece hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Neyle ilgili?
Gece hakkındaki düşüncelerinizi.
Vallahi çok yeni geldim. Gece çok yeni başladığı için on dakika oldu, bir şey söyleyemeyeceğim. Yalnız şöyle bir şey var. Bundan ben üç sene evvel, üç veya da dört sene evvel Bodrum'da böyle bir geceye katılmıştım. Fashion T V'nin gecesiydi gene. Özel davetliydi. Çok, çok eğlenmiştim. Şimdi Fashion T V'nin gecesi deyince aman dedim gidelim, on bile olsa. Güzel geçecek herhalde.
Ee, Formula bir yarışlarını seyredebildiniz mi?
Seyredemedim ama şeyi biliyorum. Birinciyi biliyorum. Konen.
Gece hakkındaki düşüncelerinizi diyeceğim ama çok yeni başladı diyorsunuz.
Çok yeni başladı ama çok güzel bir gece olacağı belli. Hayırlı olur inşallah.
Harika gidiyor bence. Ben zaten e, Rebel Moose takımına hastayım. Çok beğeniyorum gerçekten. Hepsi de arkadaşım zaten. Çok başarılı bir e, yolda gidiyorlar. Şu anda onları izliyorum. Defile çok güzeldi. Gece e, gayet e, seçilmiş ve çok özel bir gruptan oluşan, çok böyle kalabalık olmayan e, bir gece. O yüzden de ben çok kalabalıkta biraz kendimi e, izole hissetmek isteyen biriyim ve fazla da kalabalıkta rahatsız olan biriyim. O yüzden de çok seçilmiş, çok özel bir grubun olduğu harika bir gece bence. Ee, Fashion T V zaten devamlı izliyoruz, çok beğeniyoruz. Ee, Formula bir çok fazla ilgi alanıma girmiyor ama Türkiye'ye e, ve Türk insanların ilgi alanına girdiği andan itibaren gazetelerden benim de ilgimi çekmeye başladı. Ama biraz daha erkek olmak gerekiyor. Hani işte çocukken e, <laughs> oyuncak arabalarla falan oynamaya başlamak gerekiyor herhalde. Daha ilgili olmak için. Ben pek takip etmiyordum ama Fashion T V'nin gecesi çok güzel.
Peki bize biraz da projelerinizden bahseder misiniz? Neler var?
Şu anda benim hazırladığım bir maxi single var aslında. Bu yaza yetiştirmeye çalışmıştım ama bir takım dım, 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 dım. Ee, bu hafta netleşecek olan bir takım e, özel görüşmelerden sonra belli olacak. Belki albüme çevirebilirim maxi single'ı ama e, maxi single hali bile bir albüm gibi zaten. Çünkü her şarkının versiyonları ayrı ayrı e, okundu. Ayrı ayrı özel, özel olarak aranje yapıldı. E, artık daha sık ben beni sevenlerle beraber olmak istiyorum. Yani e, her albümde üç yıl, üç buçuk, üç buçuk olmadı gerçi ama üç yıl gibi uzun aralar vermek istemiyorum. Bir de tabii e, ben on iki yaşımdan beri şarkı söylüyorum ve e, çok İngilizce şarkı söyledim.
E, güzel bir İngilizce albüm yapma hedefim var ilerleyen zamanlarda. Bir de bestelerim çok birikti artık. Onları e, beni sevenlerle buluşturmak istiyorum. Yani benim e, daha üretken olduğumu, aslında bir takım şeylerin Türkiye şartlarından dolayı daha çabuk ulaşamadığını, müzik sektörünün şartlarından dolayı daha çabuk beni sevenlerle, sevenlerle buluşamadığını e, anlatmak istiyorum onlara. O yüzden de bakalım önümüzdeki günlerde inşallah daha hızlı, daha e, benden beklenen şeyleri çok bekletmeden insanlarla, e, sevenlerimle buluşturmak umudundayım.